Öğrendiklerimizin kısa bir tekrarını yapmak istiyorum sizlerle. Aşağıdaki boşluklara çözümlemesi verilen sayıları yazınız. 4 binlik, 5 yüzlük, 2 birlik, 6 onluk. Dikkat ettiyseniz binlik, yüzlük, birlik ve onluk sıraları değişmiş. Buna dikkat edelim lütfen. 4562 sayımız 4562. Devam edelim. 4 onluk, 1 yüzlük, 5 on binlik, 7 birlik. 5 on bin, binliğimiz yok. 0. Evet. 1 yüzlük, 4 onluk ve 7 birlik. 50.147. 900 binlik, 4 on binlik, 3 binlik, 7 yüzlük, 6 onluk, 1 birlik. 900 binlik, 4 on binlik, 3 binlik, 7 yüzlük, 6 onluk ve 1 birlik. 943.761 şeklinde. Evet. Şimdi aşağıda verilen balıklardaki sayıları çözümlemeleri ile eşleştirerek harfleri kutulara yazınız. 62.236, 62.236 6 rakamıyla başlıyor ve 6'nın bulunduğu yerden dolayı, basamaktan dolayı sahip olduğu basamak değeri 60.000. 60.000 ile başlayan dördüncü 4A. Küçük a yapalım. Evet arkadaşlar. Diğerine gelelim. 84.050. 8'in basamak değeri 80.000. Evet. 4.000 ve 50. Bu yüzden burası B. 980.345. 900.000. Evet, şurası 900.000 artı 80.000 artı 300 artı 40 artı 5 ve son kalan da 965.321, 900.000 artı 60.000 artı 5.000 artı 300 artı 20 ve artı 1 şeklinde.
Bu da fazladan verilmiş bizlere. 4 basamaklı sayılarda yüzer ve biner sayma. Yüzer ritmik sayma. Bir arı polen toplamak için çıktığı her gezide 100 çiçeğe konabiliyor. Arının 10. gezisinde konduğu çiçeklerin sayısını ritmik sayma ile inceleyelim. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900 ve 1000. Evet, Elif'in 145 TL'si vardı. Ramazan bayramında 4 aile büyüğünden 100'er lira harçlık aldı. Elif'in ne kadar para biriktirmiş olduğunu birlikte inceleyelim. 145, 245, 345, 445 ve 545. Başlangıç sayısı üzerine her adımda 100 ekleyerek yüzer artan bir örüntü oluşturmuş oluyoruz. Biner ritmik sayma. İlde yapılan bayrak yarışında yarışmacıların 1000 metre koşması, daha sonra ellerindeki bayrağı takım arkadaşına vermesi gerekiyor. Bayrak teslim noktalarını belirlemek için her saymada önceki sayıya 1000 ekleyelim. Serkan, Ela, Murat ve Ayla'nın koşacakları mesafeyi inceleyelim. Bunu şöyle çekmek istiyorum. 1000, 2000, 3000 ve 4000 şeklinde. Ömer ve babası arabalarının yağını ve suyunu her 1000 kilometrede kontrol ediyorlar. 3000 kilometrede bakmayı unutmuşlar. Unuttuklarını fark edip arabanın sayacına bakınca sayacın 3234 kilometrede olduğunu görmüşler. Ömer'in babası ile birlikte 10.000 kilometre bakımına kadar hangi kilometrelerde kontrolleri yapacağını belirleyelim. 3234, 4234, 5234, 6234, 7234, 8234 ve 9234 şeklinde arkadaşlar. Evet. Okulda sınıflar arası yapılan engelli koşu yarışında Mehmet her 100 metrede bir engelin üzerinden atlıyor. Yarış içinde 5 engel atladığına göre engellerin bulunduğu mesafeleri noktaların üzerine yazınız. 100, 200, 300, pardon arkadaşlar, 400 ve 500.
Devam edelim. Aşağıdaki şemaları artış kuralına uygun olacak şekilde tamamlayınız. 310, 410, evet ritmik sayma, yüzer ritmik sayma, 510, 610, pardon 610 değil, yanlış yazdım şurada, pardon, 710, 310, 410, 510, 610, 710, 810, 910, 1010 ve 1100, pardon, 1110 şeklinde arkadaşlar. 199, 299, 399, 499, 599, 699, 799, 899, şöyle aşağısına yazayım, ve 999 şeklinde arkadaşlar. Evet. Aşağıdaki şemayı artış kuralına uygun olacak şekilde tamamlayınız. 1430, 2430, biner ritmik sayma, 3430, 4430, 5430, 6430, 7430, 8430 ve 9430 şeklinde arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Doğal sayıları yuvarlama. Doğal sayıları biz neden yuvarlıyoruz? Alışveriş yaparken kolaylık sağlıyor. Tahmin ederken kullanıyoruz ve sayıları aklımızda daha kolay kalmasını sağlıyor. Örneğin pazara gittiniz. 290 liralık alışveriş yaptınız. Direkt olarak diyorsunuz ki 300 liralık alışveriş yaptım. Peki biz bu yuvarlamayı nasıl yapıyoruz? Doğal sayıların son iki basamağındaki sayı 50'den küçükse sayılar içinde bulundukları yüzlüğe yuvarlanıyor. Doğal sayıların son iki basamağındaki sayı 50 ve 50'den büyükse kendinden sonraki yüzlüğe yuvarlanıyor arkadaşlar.
Evet. Sayıları en yakın onluğa yuvarlarken birler basamağındaki rakam 1, 2, 3, 4 ise sayı içinde bulunduğu onluğa yuvarlanır. 5, 6, 7, 8, 9 ise sayı kendinden bir sonraki onluğa yuvarlanır. Arkadaşlar. Aşağıdaki sayılar hangi doğal sayıların en yakın onluğa yuvarlanmış hali olabilir? Örnekteki gibi yazınız. 44 ve 39 40 doğal sayısına yuvarlanır. Şimdi ben şöyle yapmak istiyorum. Buraya 70'e yuvarlanan tüm doğal sayıları yazmak istiyorum. Evet. Öncelikle 70. 71 70'e yuvarlanır mı? Evet. 72 yuvarlanır mı? Evet. 73 yuvarlanır mı? Evet. 74 yuvarlanır mı? Evet. 75 yuvarlanır mı? Tabii ki hayır. Çizdim üstünü. Evet. 69 yuvarlanır mı? Evet. Peki 68 yuvarlanır mı? Evet. 67 yuvarlanır mı? Evet. 66 yuvarlanır mı? Evet. Peki 65 yuvarlanır mı arkadaşım? Tabii ki yuvarlanır. Peki 64 yuvarlanır mı? Hayır. Ben buradan istediğimi seçiyorum. 68 ve 72. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Tüm hepsini yazabilirsiniz arkadaşlar. 3250'ye bakalım şimdi. 3250'ye bakalım arkadaşlar. 3250, 3248, 3250'ye yuvarlanır ve 3200 ne diyelim? 51. 3250'ye yuvarlanır. Peki 3255 yazayım hemen, bir bakayım bakalım. Şöyle yazıyorum arkadaşlar. 3255. En yakın olduğu onluk nedir? 3260'tır arkadaşlar. 3250 değildir. Neden? Birler basamağı 5 ve 5'ten büyükse bir sonraki onluğa yuvarlanıyordu. Evet. Devam edelim. Aşağıdaki tabloda verilen sayıları en yakın yüzlüğe yuvarlayınız. 1276. En yakın olacağı yüzlükleri şöyle gözümün önüne ben yazmak istiyorum sizlerle birlikte. 1276, 1200 ve 1300 en yakın olabileceği yüzlükler 1200 ve 1300. 76, 1200'e 200'e mi yakın, 1300'e mi? Tabii ki 1300'e yakın. En yakın olduğu yüzlük 1300 arkadaşlar. Bakalım 8996, En yakın olduğu yüzlük 9000 mi? Yoksa 8900 mü? Neye bakıyorum ben? Şu 96'ya. 96 9000'e daha yakın, en yakın olduğu yüzlük. 9000'e yuvarlıyorum arkadaşlar. En yakın yüzlüğe bakarken onlar basamağına bakıyorum. Onlar basamağı 5 ve 5'ten büyükse bir sonraki yüzlüğe. 1, 2, 3, 4 şeklinde ise kendi yüzlüğüne yuvarlanıyor. Mesela 1257. 1200'e mi yuvarlanacak yoksa 1300'e mi? Onlar basamağında kaç var arkadaşım? 5. 5 ve 5'ten büyük olduğu için bir sonraki yüzlüğe yani 1300'e yuvarlanıyor arkadaşlar. Doğal sayıları sıralama. Doğal sayıları sıralarken kullandığımız bazı yöntemler var. Doğal sayıları sıralarken basamak sayısı fazla olan sayı diğer sayıdan büyüktür. Aşağıdaki örneği inceleyelim. Bu sayımız 36.297 yani 5 basamaklı bir sayı. Diğer sayımız 2543 yani 4 basamaklı bir sayı. 5 basamaklı bir sayı 4 basamaklı bir sayıdan tabii ki daha büyüktür. Basamak sayısı aynı olan sayıları karşılaştırırken basamak değeri en yüksek olan sayıdan başlayarak karşılaştırma yapılır. Aşağıdaki örneği inceleyelim demiş. 586.349 büyüktür 247.636'dan. Neden? İkisi de 6 basamaklı. Neye baktım? En büyük basamağına. Burada 5 var, burada 2. Hangisi büyük? 5 büyük tabii ki. Bu yüzden 586.000 ile başlayan sayımız daha büyük. Basamak sayısı ve basamak değerinin eşit olması durumunda diğer basamaklar arasında karşılaştırma yapılır. Aşağıdaki örneği inceleyelim. 634.120 küçüktür 659.784'ten. Evet. Her ikisi de 6 basamaklı. Her ikisinin de yüz binler basamağı birbirine eşit. 10 binler basamağına bakıyorum. 10 binler basamağında burada 3, burada 5 var. 3 daha küçük olduğu için 634.120 küçüktür 659.784'ten. Bazı illerimize ait nüfus sayımının sonuçları aşağıda listelenmiştir. Belirtilen nüfus verilerini küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Ne istiyor benden arkadaşım? Küçükten büyüğe sırala diyor. Tamam. Hemen küçükten büyüğe doğru sıralayacağım. Evet. <clears throat> 5 basamaklı.
6 basamaklı ve tekrar bir 6 basamaklı. Hangisi en küçük olur? 5 basamaklı olan en küçük olur tabii ki. Hemen buraya yazıyorum sayımı. 90.154 küçüktür. 130.000 mi küçük, 183.000 mi? İkisi de 6 basamaklı. 100 binler basamağı aynı. Hemen bak 10 binler basamağına. Burada 10 binler basamağında 3 var, burada 8 var. Hangisi küçük arkadaşım? 3. Yazıyorum buraya. 130.825 küçüktür 183.880. Çok tatlı bir soruydu. Evet, ülkemizde bulunan dağların yükseklikleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Dağların yüksekliklerini küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Sıralıyorum. Van'da bulunan Süphan Dağı 4058 metre, Ağrı Dağı 5165 metre ve Kayseri'deki Erciyes Dağı 3916 metre. Nasıl sıralayacağım? O çok önemli. Çiz altını nasıl sıralayacaksam küçükten büyüğe doğru. Hemen kalemimi aldım. Üçü de 4 basamaklı. Dördüncü basamaklarına baktım. 4, 5, 3. En küçüğü hangisi? Tabii ki çok basit. Şuraya hemen yazıyorum. 3916 küçüktür 4058'den, o da küçüktür 5165'ten arkadaşlar. Devam edeceğim. Şuradaki soruya gelmek istedim. Yukarıda araçların gittiği yolların uzunluğu verilmiştir. Verilen yol uzunluklarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Bakıyorum arkadaşım, 149.218 6 basamaklı. 35.381 6 basamaklı. 101.203 6 basamaklı. 66.114 6 basamaklı. Pardon, 5 basamaklı. 35.381 5 basamaklı. 2 tane 5 basamaklı, 2 tane de 6 basamaklı sayımız var. Nasıl sıralayacağım? Yine küçükten büyüğe doğru istemiş benden. Hemen altını çiziyorum küçükten büyüğe. 5 basamaklılar daha küçük. 35.000 ile 66.000. Bak 10 binler basamağına burada 3 var, burada 6 var. Hangisi daha küçük? 3 olan daha küçük. Hemen yazıyorum arkadaşım. Pardon. 35.381 küçüktür 66.114'ten. O da küçüktür. Şimdi ikisi de 6 basamaklılarda mı? Birinde şu 6 basamaklılarda 100 binler basamağında 1 var. Bunda da 1 var.
10 binler basamağında 4 var, 10 binler basamağında 0 var. Demek ki bu daha küçük. Evet, hemen gelip yazıyorum. 101.203 küçüktür 149.218'den arkadaşlar. Evet. Bunu da geçiyorum. Sizler evde yaparsınız. Şuradaki soruya bakalım. Aşağıdaki sayıları yönergelere göre sıralayarak yanlarında verilen boşluklara yazınız. Rakamları farklı. En büyük 5 basamaklı sayı. Bu sorularda ne yapıyordum ben? Öncelikle hemen geldim uygun bir yere 5 tane yer çiz. 1, 2, 3, 4, 5. Rakamları farklı mı? Evet. En büyük mü? Evet. Bunların içinde en büyüğü hangisi arkadaşım? 9. Sonrası 8. Sonrası 7. Sonrası 5. Sonrası 3 yazdım. 98.753. Harika. Rakamları farklı en büyük 6 basamaklı sayı. Belirle 1, 2, 3, 4, 5, 6. En büyük mü diyor? Evet. Koy 9'u buraya. 8'i buraya koy. 7'yi buraya koy. Evet. 9, 8, 7, 5'i koydun buraya. 3 ve 1. Harika. 987.531 sayısını elde ettin. Süpersin. Rakamları farklı en küçük 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yer belirledim. En küçük diyor arkadaşım. Koy biri başa. En küçük diyor. Süper. 1, 3, 5, 7 ve 8. 13.578. Çok güzel. Rakamları farklı en küçük 6 basamaklı sayı 1, 2, 3, 4, 5, 6. Rakamları farklı diyor. 1'i koydum. Çok güzel. 3'ü koydum. 5'i koydum. 7'yi koydum. 8'i koydum ve 9'u koydum. Sayım 135.789. Bir de diyor ki bu sayıları büyükten küçüğe doğru sırala diyor. Harika bir soru. Ben bayıldım bu soruya. En büyüğünü bulmak için neyi biliyorum? 6 basamaklılar en büyüktür. Burada 6 basamaklılar var. 100 binlerde 9 var, 100 binlerde 1 var. Hangisi daha büyüktür? Tabii ki 987.000.
531 yazıyorum. 987.531 büyüktür 135.789'dan. Harikasın. O da büyüktür. Neyden büyüktür? Bir bulalım. İkisi de 5 basamaklı. 10 binler basamağında 9 var. 10 binler basamağında 1 var. Hangisi daha büyüktür arkadaşım? Tabii ki 98.753. Hemen yazalım. 98.753 büyüktür 13.578. Çok uğraştık bu soruyla ama çok hoşumuza gitti bence. Doğal sayılarla örüntü. Hadi bakalım. Evet. Aşağıdaki tabloda fidanların boyları belli bir örüntüye göre verilmiştir. Öğe sayısını takip ettiğimizde fidanların boylarında artış görürüz. Evet. Birinci öğe 10 cm, ikinci öğe 14 cm, üçüncü öğe 18 cm ve dördüncü öğe 22 cm. Örüntü 4'er santimetre artarak devam etmiştir. Bu örüntünün kuralına bakalım. Aşağıdaki tabloda verilen armut sayıları belirli bir oranda artmıştır. Bakın birinci terim 2, ikinci terim 4, üçüncü terim 6, dördüncü terim 8, beşinci terim 10. Sayıların düzenli bir biçimde birbirini takip ederek gelişmesine örüntü denir. Ve her örüntünün neyi vardır arkadaşım? Bir kuralı vardır. Harikasın. Evet. Aşağıda verilen örüntüdeki boş yerleri örüntüye uygun olarak tamamlayınız. Haydi tamamlayalım o zaman. 34'ten 42'ye kaç artmış? 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. Kaç artmış arkadaşlar? 8 artmış. 42'den 50'ye kaç artmış? 8 artmış. 50'den 8 artacak. 58. 58'den yine 8 artacak. Kaç olur? 64 ne olur? Bir bakalım. 58. Evet. 66 diyelim. 74. Evet ve sonda ne gelecek arkadaşlar? 82 olacak arkadaşlar. Evet. Diğer çalışmadan devam edelim. Burada örüntünün kuralı var. Aşağıdaki balonların üzerinde verilen sayıları örüntüye uygun olacak şekilde tamamlayınız. Örüntünün kuralını verilen kutucuk içinde yazınız. 36'dan 43'e 7'şer ritmik sayma, 43'ten 50'ye yine 7'şer artmış. Yazalım örüntünün kuralını. 7'şer Artarak devam etmiştir. Evet. Bakalım bunda 93'ten 81'e 12 azalmış. 81'den 69'a yine 12 azalmış. 12 azalarak 12 azalarak devam etmiştir. Şuradaki sorulardan biraz yapalım arkadaşlar. 78'den 70'e 8 azalmış. 70'ten 62'ye 8 azalmış. Evet, 62'den 8 azalacak. Evet. 54. Evet, şöyle yazalım arkadaşlar. Pardon. Evet, 54'ten 46, 38, pardon, şöyle yapalım. Ve 30 arkadaşlar. Evet, Cemil elindeki kibritlerle aşağıdaki gibi şekiller oluşturuyor. Cemil'in bir sayısına karşılık gelen şekli oluşturmak için 4. Şuraya yazalım hemen. Şöyle kalemimizi kullanalım. 4. 2 sayısına karşılık gelen şekli oluşturmak için 7. 3 sayısına karşılık gelen şekli oluşturmak için 10 kibrite ihtiyacı var. Cemil örüntünün her bir şeklini oluşturmak için her defasında aynı kuralı kullanıyor. Ne yapmış arkadaşım burada? 3 artmış. Burada ne yapmış? 3 artmış. Burada ne yapacak? 3 artacak arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle yüzer biner ritmik saydık, yuvarlama yaptık, sayıları sıraladık ve örüntü oluşturduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sevgiler.